Gel buraya, gel gel.
Yukarıdan Kabakoğlu Mahallesi'nin üstündeki yol ayrımındayız. Kahyalar.
Rıdvan gel gel. Tripod arabadaydı.
Yangın olmaz olur mu tepesinde çok büyük yangın var.
Geliyor musun abi bu tarafa? Biz bu taraftan mı gidelim?
Edindiğimiz bilgilere göre yaklaşık 15 sene önce burada yine büyük bir yangın meydana gelmişti. Buraya geldiğimiz
Abi berbat ya. Burası çok kötü abi. Abi dikkati kalmadı. Villaların altından villaların kadar sardı komple. Şu anda başı yukarı geliyor, su yukarı. Abi villalara girdi ama ne oldu biz göremez. Ben kabı tam kabı görmüyorum şu anda. Siz neredesiniz? Geçiş yok abi. Hiçbir yerden geçiş yok buraya. Anca nereden geçersiniz?
O enerji, en yüksek enerjiyi almaya uğraşacağız. En yüksek alırsak buraya almaya başlayacağız. Planlama o şekilde yapılıyor. Yani her gözüken büyüktür değişiyor. En büyüğünü oraya yoğunlaştı.
Var mı? Hava müdahalesine izin vermiyorlar.
Bak tomalara çek, kaçıyorlar bak, ateşten kaçıyorlar, bak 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 ateşe bak ateşe. Bak bu tarafa bak.
Abi Biz buradan çıkıyoruz.
Bak. bak.
Tomalar kaçın dedi, aşağı aşağı burada durmayın dedi. Çıkış yapıyoruz.